Bir Bed Wars videosundayız.
Evet.
Yanımda Pisimisi var. Ve bugün onunla oyunlarda bu yani oyun Bed Wars oynayacağız. Hadi başlat.
Haydi başlıyoruz.
Tamam. Başladık.
Başladık.
Hemen ses kontrol. Tamam arkadaşlar, iyi.
Evet, ben arkadaşlar hangi takım olacağız bakıyoruz hemen şuradan.
Oo.
Arkadaşlar blue takımız, yani mavi takımız.
Oyuna başlar başlamaz ben bir sürü eşya aldım.
Çünkü bedavadan 40 paramız var arkadaşlar. Bir de bakalım. Oyun başlamadı diyor.
Ha, başlıyor.
Başlıyor.
Aa, dur.
3 tane kılıcım var.
Ben aldım paraları.
Ana ben ikili almış.
Yönden gitti kaldık.
Arkadaşlar şuradan hemen eşyalarımızı tazeleştirelim. Hı.
Tamam, demir seti şu an. Bu neymiş? Ender incisi galiba. Bende Ender incisi var. 5 tane.
Arkadaşlar şimdi kasılalım.
Dur bakalım ve Ender incisi nasılmış?
Sonra da biraz kasılalım. Sonra birazcık şey yaparız.
Oyuna yeni eşyalar getirmişler.
Yön yapmışlar inşallah.
Ender incisi hangi kısımda abi? Blok 2. Bulmamız lazım.
Evet, yataklarımız taşla kırıl yapılmış ama bu az. Az diyenler abone olsun. Birazcık daha fazla yapmalıyız şöyle.
Tamam.
Arkadaşlar hemen şurayı da bir sürü buraya daha büyük yapalım.
Taş mı koyacağım oraya?
Kısa alınıyor. Arkadaşlar oraya koyamıyormuşuz. Oraya koyamıyormuşuz. Biz de buraya koyarız. İnsanları kandırırız.
Hı. Kandırır mısın? Kale var mı kale? Bir kale alsın.
Bende yok abi.
Aldım ben bir tane kale. Ben şu an full altın setim. Aldım ve kaleye koyacağız. Abi siz ne yapıyorsunuz?
Hop hop. Yatak.
Biz mi? <laughs> Yapmışlar ya. Ben çıkamıyorum. Abi tamam.
Hop arkadaşlar bu kale birazcık abartılı mı?
Kaleye
Kaleye çıkamıyoruz arkadaşlar.
boş ver, kaleye çıkmak için değil zaten. Yatağı korumak için koydum.
Birazcık daha abartmalıyız diyenler like atıp abone olsun.
Tamam, koruyun.
Şimdi başka yerlere de bazı şeyler yapmalıyız.
Zeynep Su. Kale al.
Ayaklar.
Bir tane kale al.
Tamam, paramız varsa alalım, yoksa almayalım değil mi arkadaşlar?
Yoksa da biriktir bana ne?
Yoksa da almayız. Tamam, 3 tane varmış, şimdi harcarım. Nereye koyayım?
Zeynep gel şöyle. Bekle, koyma da. Koy şöyle. Benim olduğum bloğu bir yere. Koydun mu?
Şuraya mı?
Aa, sıkıştırdılar bizi.
Kim koydu o kaleyi? Ben koymadım.
Neyse, kırak şöyle. Düşeceğiz ya. Hadi Zeynep kırsana.
Ha. Kıralım.
Ha, git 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 git. Tabii birazcık para toplayalım. Birazdan bayağı büyük bir düel olabilir ya. Böyle.
Arkadaşlar şuraya dikkat edelim ya da hiç dikkat etmeyelim. Şurayı şöyle kaplayalım.
Neredesin? Pis misin?
Buradayım Benekli. Benekli.
Hala kalem var değil mi? Koymadın.
Neyim var?
Kaleni koymadın değil mi daha?
Koymadım.
Tamam. Şu koy şöyle benim olduğum yere.
Tamam, çekilebilirsiniz.
Tamam, şimdi Zeynep buraları blok koyalım.
Şuraya blok koyalım.
Altımızı kırmasınlar. Taş koyalım.
Benim de taşım var.
Tamam.
Benim 30 tane var. En son 60'tı ama harcadım bayağısını. Baskına henüz gitmek için hazır değiliz. Birazcık daha paraya ihtiyacımız var ve eşyaya.
Bence gidelim. Köprü yumurtası falan almamız lazım. Sen daha setini de yapmamışsın. Bence bir köprü yumurtası alalım. Köprü yumurtası.
Benim biraz kazmam lazım. Bir de altın elma alalım. Ya ne oldu ya? Bir an insan gözüne döndüm.
<laughs> Alev topu.
Zaten insan gözündeydik değil mi? Alev topunu ben alacağım. Ye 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 ya. Altın elma alacaktım. Ben altın elma almadım.
Altın elma da olur. Bir tanecik de altın elma alalım ben.
Altın elmayı aldık. Şimdi ne alalım? Kukla alalım ya da almayalım. Tuzak yapacağız. Bizim yere gidemezler.
Tamam.
Gitmesinler. O yüzden tuzak.
Tamam Zeynep Su.
Tuzak, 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 tuzak.
Geçiyorum bizim kale. Bizim alana baskın var. Alana baskın var bizim.
Baskın eşyalarımı hemen sandığa koymalıyım.
Yukarıdan yeşilliler baskında.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar hemen eşyalarımı sandığa koyayım. Koyamıyorum.
Hemen ok alalım bir tane. Aha, sarılılar da gelmiş.
Kalelerimize geliyorlar.
Evet. Kılıcımı aldım. Ha, bizim
Ben de kalemizdeyim.
köprüye alev topu koyayım mı bizim köprüye? Şu mavili köprüye. Yellow geliyor. Alev topu fırlatayım mı bir bak şuraya.
Hayır hayır, kaleye işfa edersin.
Ha tamam.
Fırlatma.
Tamam.
Nerede yukarıda?
Yukarıya çıktı abi. Kalemizin üstüne gelecek. Oku var.
Hadi bismillah.
Öldürdük mü?
Evet. <laughs> Gitti.
Sandıktaki eşyalarımı umarım kimse almamıştır. Şimdiden sizi bir adam aldı diyor. İlk önce şu paraları alalım. Sonra sandığımızı alalım. Almamış mı? Almamış adamlar ya.
Ender incisi var bende. Işınlanma incisi var ya, o var. Bende şu an.
Abimin enerjisi varmış. Ah, evet, blue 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 blue.
Hadi artık baskına gidelim.
Haydi gidelim. Haydi bakalım. Lıkla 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 lıkla. Benekli. Neredesiniz? Komutan
Hadi hadi ana yer, ana yer, ana yer.
Ana yer ne ya? Ha, orası.
Bak güçlü kişiler var.
Yellow'lara gidelim mi? Yoksa? Aa, kırmızılara hava atalım mı? Baksana. Yellow'lara hava atalım. Bak yatakları kesilmiş. Bir tek biz kalmışız. Yeah.
İyi bari.
O yüzden birlik olup bize de alacaklar. Adamın alacağı şeyi aldım. O adam.
Benim alacağım şey aldım.
He, ben alacaktım çünkü.
Kaç tane var senin?
2. Uzi. Aa, orada kırmızılar var.
Vurdum. Okla kırmızıyı vurdum. Düştü.
Vay! Oley oley oley.
Okçuluk da üstüme yok benim.
Acaba kırmızılardan tek bir kişi kaldı. O zaman kırmızılara hücum. Şurada kırmızılar var. Kırmızılar evinde bir tane kırmızı var. Gelsene.
Tam geliyorum.
Blue, blue. I think is blue.
Evet. Tam orada.
Burada yol vardı.
Ben kendime yol yapıyorum. Kırmızı oyundan mı çıktı? Evet.
Yo, daha bir tane kırmızı var diyor. Bakın. <gasps> Aa, burada bir tane de tuzak var. Bak blok yok tuzak. Ama biz buna kalmayız. Bak abi burada bir tane blok yok. Tuzak yapmış.
O
Ama biz bu tuzağı hemen kaldıralım. Şimdi bizim blue'lar ölür.
kırmızılar geriye gitmiş.
Bence.
Alınacak bir sürü para var. Sandıklarına bir şey koymuşlar ama acaba? <gasps> Koymuşlar.
Ne koymuşlar?
Tahta blok, kırmızı yün bloğu alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Bize ilk önce bence kırmızılar yeşillilerin oraya gitti.
Hop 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 hop. Artık sandıktaki eşyaları da gitti kırmızıların, değil mi?
Ben yeşillilere gidiyorum. Orada saklamak. Acaba sarılılar?
Yeşillilerde 0 kişi var.
Bence sarılılara gidelim.
Sarılılarda daha 2 kişi var. Acaba takım mı oldular?
Takım oldular ben.
Olsun, bizim sonsuza denk ölüm hakkımız var. Sarılara. Umarım olmamışlardır.
Ben hemen şu zümrütleri alacağım. Tamam, zümrütleri alacak kim var?
Yellow bana vuruyor, bana vuruyor.
Ne?
Yellow bana vuruyor. Okla, ben okla hasta değilim.
Hadi dalalım.
Anneciğim, elmas kılıcım da yok. Dalalım. Dayan, dayan, dayan.
Sen ne yapıyorsun ya?
Aa, aşağı düştü. Kendi tuzağına düştü yere.
Aşağı mı düştü?
Evet. Şuradan yürüyordu, aşağı düştü.
Bizde şey var. Kırmızı vardı. Silindi. Yes.
Oh. Şurada.
Yatağımızı yok ediyorlar.
Bizim yatağımızı mı? Ben şu an sarılardayım.
Ötmeye çalışıyor.
Ana, ben de öldüm.
Süre sağlığı az mı?
Altın elmam vardı. Sarılarda artık. Herkes dikkat etsin. Ben sonuza denk gördüm. Yok, sonuza denk görmemişim. Anneciğim.
<gasps> Görünmezlik iksiri içmiş.
<gasps>
Aha, alev topu attıkları yerde. Gördüm onu.
Yellow. Ona okla vurmamız lazım.
O da beni oltayla vuruyor.
Taylan vurabiliyor muyuz?
Hayır, düşürdü beni yine.
Nerede? Burada, burada, burada.
Bizde sarılı var.
Görünmezlik işte.
Öldü galiba bir sarı.
Kendini bloğa hapsetmiş.
Biliyor mu?
Abi bu ışınlanıyor.
Ben de hep bunu hep bunda bug oluyor.
Aha ışınlanması gitti. Aa öldü.
Yeah.
Aha. Kap eşyalarını.
Su, kaç tane su kovası çıktı?
Bilmiyorum ama ben hiçbir eşyasını alamadım.
Adam aldı bence. Adam aldı.
Tamam hadi maviler gidiyoruz.
Mavilerde sadece bir tane sarılı kaldı. Abi sarılarda çok güçlü eşyalar var. Haberin olsun. Nereden biliyor musun? Sarılar beni öldürmüştü. Anladın mı? Benim eşyalarımı almışlardı. Bir sürü tuzak vardı. Tuzaklar var. Dikkat et. Tuzaklar olabilir. Benim envanterimde tuzak vardı. Beni öldürmüşler.
Abi tekliyor bunlar.
Her yerde tuzak olabiliyor. O teklediler.
Hadi üçümüz savaşa gidiyoruz.
Hey, ben
Bize adam lazım.
bizim yatak şey mi oldu? Ben burada kaldım.
Yatağımız var da.
Gidelim. Oo, 3 tane zümrütüm varmış. Abi bunları Benekli bunları sıra vermek istiyorum. Gel Benekli.
Hayır şu an olmaz.
Benekli, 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 Benekli. Benim 90 liram var. Biliyor musun?
Tamam.
Paralarımı sıçarım.
Şu tur bitsin kapatan video.
Sarılı gördüm.
Ana yerde. Ana yerde.
Gördüm.
Sıkıştırın. Sıkıştırın.
Oltası var. Tek atıyor. Va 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 va. Tek attı bana. Aslında ama yiyerek gideceğiz be abim artık. Hem adamın elmas seti var. Biz bu adamı nasıl aklayalım?
Öldürdüm. Öldürdüm.
Yaşasın, yaşasın.
Yes. Evet arkadaşlar bugün bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Abone olun, abone olun.
Görüşürüz.
Like atın. Görüşürüz.